Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün güzel şehir Diyarbakır'dayız. Malatya'dan kalktık, sizler için Diyarbakır'a geldik. Ciğerci İsmail Usta'nın yanındayız. Kendisi eski usul ciğer yapıyor. Eski Diyarbakır'ı temsil ettiğini söylüyor bize. Bu sokak şu an mis gibi ciğer kokuyor. İnsanları görüyorsunuz, tezgahın başındalar. Deli gibi ciğer tüketiyorlar. Mezelerimiz bol, etlerimiz bol, et çeşitlerimiz bol, sebzelerimiz bol.
Berden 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 ciğer yapsınlar.
Birazdan ciğerimize ve farklı lezzetlerimize tadına bakacağız. Şu an sabah saatlerindeyiz ama burası tıklım tıklım, zaten biliyorsunuz birçok ciğercide de böyle sabah erken saatlerinde bir yoğunluk oluşur.
Demir. Ya abi sen yolu bilmiyorsun ha. Al. Al Osman.
Birçok yerde ciğer sabah yenir arkadaşlar.
Al al.
Burası da o yerlerden birisi. Yemeklerimizin hazırlanışını göreceğiz. Sonra beraber sizler için tadacağız. İsmail abi kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ha.
Biz sokağın başından seni daha gördük, kalabalığı.
Ha. E bizim sürekli böyledir.
Vallahi bütün sokak güzel güzel ciğer kokuyor.
E zaten bir Diyarbakır'da dezgi olarak benim. otuz otuz beş sene evvelki Diyarbakır kültürünü devam ettiriyor. Zaten eskiden sokaklarda değil, barakalarda değil, dezgelerde değil.
İsmail Usta, en çok senin şeyini merak ediyoruz. Bu perdeli ciğer.
He, ben perdeli ciğer şimdi yapacağım, size göstereceğim. Perdeli ciğeri Türkiye'de tanıtımını da ben yapmışım. Ver, bir dürüm ver. Diyarbakır'da zaten benden başka da yapan yok.
İlk sizde gördük zaten.
He. Tabii bunu bir otuz beş kırk sene evvel büyüklerimizden zaten almışız. Şu anda Diyarbakır'da benden de başka yapan yok perdeli ciğer.
Tarifi vermeyesen ha.
Ha?
Tarifi de vermeyesin.
Ya şimdi el tadı diye bir şey var. E bizde el tadı var.
Yoksa yanındakiler hepsi senin rakibindir ama tutturamıyor.
Ya ben otuz sene evvelki Diyarbakır kültürünü devam ettiriyorum ama bir Diyarbakır'da sokak ciğercisi ben kalmışım. otuz sene evvel zaten Diyarbakır'da dezgelerde ciğer yenirdi. Barakalarda yenirdi. yirmi bir tamamdır ami. Baba al.
Amele kebabıydı.
Ha?
Amele kebabıydı.
Ha. Dzeko hoş gelmişsin.
Şimdi herkes
Hadi afiyet olsun.
Ha? Ha? Baba.
sosyete kebabı oldu.
Ha?
Tamam.
Ver, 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 ver. Ciğer ver.
Amele parası kebaba yetmiyor.
altmış bunları.
Ciğer ver.
altmış bunları.
Ciğer yani fiyat ki normal millet yiye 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 ciğer
Burası.
Mehmet abiye biber soysan.
Ben soyuyorum. Bir tabak alayım.
ciğer pahalı oldu. Yoksa en ucuz ciğer eskiden.
Tabak ver bana.
Sen niye Nesim günü atmadın?
Al tabii. Gösterim bunları çıkarım.
Ver ciğer ver, bir güzel ciğer ver.
Ha burası.
Burası Fatih.
Ha sezim iyi.
Ya ver onlara, ver onlara. Abi al. O karşıya da hazırlayın.
Hazırdır.
Baba arkadaşların durumunu ver. Sen gel bana burada.
Ne yapayım gidelim.
Biber bunu at, tuz at, tuz at. Bak size perdeli ciğerin tanıtımını yapacağım. Evet. Zaten Türkiye'de baş, bizden başka da yapan yoktur. Perdeli ciğer. O perdeli ciğer Diyarbakır'ındır.
Ya senin sayende başladı hepsi yap.
Ya herkes oldu ya perdeli ciğer.
O gün İstanbul'da yapıyorlar.
Ya. Mehmet abi. Abi afiyet olsun.
Hadi kolay gelsin İsmail. Hadi görüşürüz.
Teşekkür ederim. Oğul buraları toplayın.
Hadi kolay gelsin.
Olsun Mehmet abi, başım gözüm.
İsmail bir ay yok ama İstanbul'a gitti.
Abi Allah yolunu açık etsin, kazasız belasız.
Allah yolunu açık etsin abi.
Gel şimdi perdeli ciğeri gel.
Veriyorum abi.
İsmail Usta önce ciğeri pişiriyorsun, sonra bu.
Ondan sonra perdeye atıyor, bir daha pişiriyor. Perdede piştikten sonra zaten isteyen perdeyi de yer, ister söküyoruz. Al bunları çek.
Yani sökülse bile maksat onun tadı sinsin oraya.
Tabii tabii ya. Abi. Ama abi bir yeşillik ver. Ver üç tane ama abi. Yeşillik ver. Abi nasıl söylemiyorum? Çay söyleyin. Ne? Abi çay söyle. Abi.
Altı şiş iki ayran.
Altı şiş iki ayran.
Oğul ekmeği bana versene.
otuz milyon.
Oğul ekmeği alayım.
Abi afiyet olsun. Çay söyleyin. Bunu Muhammed abiye ver. Bu arkadaşın kaç senedir? Gerçek.
Ver abi ver.
Çek bu ciğeri de içeriye. Abi sağ ol benim babam. Ya seni de çeksinler. Seni de şöhrete ihtiyacın var.
Gel ver. Dışarı bırak.
Bak tabak aç. Tabak aç, tabak aç. Kim terzi soruyordu biraz evvel?
Ben nasıl söyleyeyim?
Sağ ol, gel ye gelin. Gel seni de kameraya al gel. Gel seni de kameraya alsınlar gel. Gel. Bak yer yapın, bak dayıgile bakın.
Geç abi yapsın. Abi yeşillik verir. Ha? Bir. E hazırla. Ami ama runi ama hazırla. Abidin be.
Are.
Onun için buna açtırlar ha. Buna ekmek. Gel gel gel. Bak o yeri yap oraya. Ahmet dur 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 dur. dur. Abi gel çek.
Ver bir dürüm.
Al abi bir durum. Bak üç tane oraya ver.
Hemen.
Ver üç, o üç kişini de çek. Bana ciğer verin.
Var abi şişo.
Al baba. Abi perdeyi çek gel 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 perdenin açılışını gel. Gel burada çekimini yap. Abi gel çek bunları.
Geç sen geç sen geç.
La oğlum nereye gittim hele sen gel çık ortaya.
Perdeyi, perdeyi, perdeyi.
Bırak hele. Ver buraya sana bir şiş, iki şiş geliyor. Abi göndereceğim. Valla biraz yoğun işi. Bir beş dakika sonra göndereceğim. Hı.
İsmail Usta eline sağlık.
Afiyet şeker olsun.
Eskiden böyle mi yapılıyordu?
Tabii öyle. Ah, bak.
Eskiden şimdiye kadar.
kırk yıl önceki Diyarbakır'ı temsil ediyor.
Hmm. Ha bu perdedir.
Geleneğimizdir.
Bırak.
Ahmet abi lavaş ver.
Abi verin, ver yesinler.
Lavaş yok.
Bak bir tadına bakın.
Elinize sağlık.
Bir tadına bakın. Bir tadına bakın perdeli ciğerin. Bırak. Tadına bak sen. İle ki her tarafta anlatırsın ciğerin tadını.
Ekmek istedim.
Ver. Abi bunu da al perdedir.
Ve arkadaşlar ağzım sulandı. İlk defa Diyarbakır'da ciğer yiyeceğim.
Çay söylemedi.
Önce şöyle bir sade bir tadına bakalım.
Mükemmel.
Biz bu, bu zamana kadar ne yiyormuşuz? Bu ciğerse, değil mi Veysel?
Aynen.
Al al al.
Perdeli
Şöyle sebzeli sebzeli alalım.
Ya ne?
Bu arada arkadaşlar o perdenin o gömlek yağının, bildiğim kadarıyla ismi gömlek yağı oluyor onun.
Çoktur çalışan yok. Ben sana adam
İyice böyle yağ tadı sinmiş, gayet güzel. Şaşkınım ya, bir ciğerden nasıl böyle bir tat çıkar ya. Veysel coştu bu arada.
Çek.
Bayıldım bayıldım.
Perde ciğer alsın.
Su verin.
Biz de durdurak bilmiyor. Devam edeceğiz ciğer yemeye.
Sefer çok acı yapmış ya. Bu nasıl, o nasıl?
Ha?
Perde daha hoş değil mi?
Bence diğeri daha hoş sanki.
Hmm.
Baba siz ağzınızın tadını bilmiyorsunuz o zaman.
Yo, bu da güzel de. Göre ayrı.
Veysel kendini kaybetti.
Ulan Veysel ne biçim yiyor ya?
Adam haklı ama. Bu bitiyor. Şimdi şiş ciğerlerimiz de gelecek. Perdeye sarılmamış. Onları da ekmeğe çekip yiyeceğiz. Abi mükemmel.
Ha, perde ciğer.
Hakikaten bunun tadı ayrı. O da güzeldir.
Tabii bu yağlanıyor, bunun içinde soğan bir şey, tad olayı. Ha.
Mükemmel bir şey bulmuşsun yani.
Yani bu yok, bizim kırk sene evvelki Diyarbakır eski büyüklerimizden almışız.
Abi hiç, hiç abartmıyorum. İlk kez böyle bir ciğer yedim.
Yok. Ciğerimiz de süper.
Gerçekten eline sağlık. Şiş ciğerlerimiz de geldi. Ben kendimi kaybettim. Şöyle yağlı tarafından ekmeğimi aldım. Çekiyoruz. Kardeşim. Biraz soğan mı atalım?
Soğan.
Atalım. Bol soğanla lezzeti zirveye taşıyalım arkadaşlar.
Mükemmel.
Normalde bende şu huy yoktur hani. Yemek için hani şehirler arası yolculuk yapayım falan. Ha bu lezzet için yapılır ya. Hani ben bunu çok az şey için söylemişimdir. Uzak yerde değiliz, Malatya'dayız.
Şuna bir bak, bak.
Değil mi mesela? üç saatlik yoldayız.
İki buçuk saat sürdü ya.
iki buçuk saat.
Hmm.
Şu lezzet için gelir gelinir ya, haftada bir gelinir.
Değer.
Her hafta sonu gelinir buraya yani.
Gerek mi ya bundan sonra?
Gelelim Veysel. Vallahi gelelim. Yok böyle bir şey. Ciğer mi yiyorum, lokum mu yiyorum belli değil. Niye bunun tadı bu? Sosundan mı, baharatından mı? Çok güzel bir tadı var ya Veysel.
Sosu çok iyi ya.
Bekletilmiş.
Değil mi?
Normal ciğerlerden farklı değil.
Bayağı iyi sosu.
Çok farklı.
Malatya'da sen yemişsindir.
Yok yok, hiç alakası yok. Mükemmel bu ya. Yani insan bilmiyorum, tatmanız lazım arkadaşlar. Anlatmakla ola- olacak bir sokak lezzeti değil bu. Kolay gelsin.
Eyvallah abim.
Siz de burada sebzeleri hazırlıyorsunuz.
Ya abim salata hazırlıyoruz.
Bir çok porsiyon paket var.
Normalde güzel salata hazırlıyoruz.
Abi iki çok porsiyon paket var.
Bugün biraz acele olduğu için böyle yapıyoruz abi.
Vallahi gayet iyi. Biz çok memnun kaldık.
Aha. Abi afiyet olsun.
Abi sağ ol, Allah razı olsun. Ver iki porsiyon daha ver.
Abi sen kaç tane? Kaç tane abi?
Bir çok. Bir çok perdeli yap.
Bir porsiyon abi ya İsmail abi.
Evlat saatleri biz yoğunuz, daha da kalabalığız.
Abi bu kalabalık bile gayet iyi.
Yok, yok.
Ya biz burada Diyarbakır halkın ciğercisiyim.
Yani şimdi İsmail Usta na- nazar değdireceksin. Sen de en kalabalık halini
Estağfurullah, yok yok. Yok yok, böyle bizim için bu bir şey değil. Zaten çalıştığımız on iki olur, bir olur kapatırız. Bizde kalmaz. Yani her gün tüketiyorum.
öğlen, öğlen kapatıyorsunuz.
Her gün bende he, her gün belirli bir bizim belirli bir tüketimimiz var.
En geç bir. En, en geç birde kapatır.
Nerede bitirirse kapatıyoruz.
Diyarbakır'ın Diyarbakır'ın kültürü. Eski kültürü.
Öğleye kalmaz ciğerimiz.
Yani burada açgözlülük de yok. Saat bir dediğimiz zaman
Ve Veysel tadı damağım, damağında kalıyor insanın be. Ha?
aynen öyle. Ben bir perde daha yiyeceğim de şimdi.
Abi veriyor. Abi bunu yiyorsun bir şiş daha veriyor.
Onu bir söyleyelim.
Ver, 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 ver.
Yani harbiden.
Bir de normal ciğerimiz de hepsi dinlenmiş ciğerdir. Sen benim bu ciğerin tadını başka yerde de bulamazsın.
Ben çok yedim abi.
Ha.
Burada da bulamadım.
Bulamazsın benim ciğerim, bir de bizim ciğerimiz bakımlık yapıyor. Akşamda dinlendiriyor. Yani ben bugün dinlendiriyorum.
Ne yapıyorsun abi?
Bu da yoğurttur, sarımsaktır, beş türlüdür, pul, pul biberdir, yağdır, hepsi dinlendiriyor akşamda.
Arkadaşlar gördünüz, ciğerlerimizi yedik. Hem usta o e, perdeli ciğeri yedik, hem normal ciğer, ikisi de birbirinden güzel yedim.
Perdeli ciğer. Bir de normal ciğerimizi yiyin. Ha. Afiyet şeker olsun. Bizim ciğerimiz güzeldir. Bizim ciğerimiz halkın ciğeridir.
Arkadaşlar fiyatları merak eder.
Fiyatlar on yedi liradır bizde.
İsmail Usta kaçta açılıyor?
Ben saat dört buçukta göre beşte hazırız.
beşte hazır.
Sabah beşte.
Öğlen birde kapatıyorsunuz usta.
Bir de kapatıyoruz. Ha.
Kalmıyor da zaten ciğer, bitiriyorsunuz.
Ya bizim belirli bir tüketimimiz var. Belirli bir saatten sonra zaten tüketimi de açmıyoruz. Zaten kapatıyor gidiyor. Gün olur on birde kapatıyor, gün olur birde kapatıyor, gün olur bir buçuk oluyor. Yani illaki her günkü tüketimdir bizim.
Elinize sağlık. Ben çok memnun kaldım.
Afiyet şeker olsun, şifa olsun. İnönü Caddesi, Dağ Kapı, Suriçi, Diyarbakır.
Kaymakamlık arkası değil mi?
Ha, kaymakamlık arkası. İnönü eski Şekerbank Caddesi.
Teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Sırf her hafta sonu kalkıp bu ciğer için Diyarbakır'a gelesim var. Veysel nasıldı kardeşim?
Yani mükemmeldi.
Veysel kendinden geçti bu arada. Damağına düşkündür benim gibi.
Vallahi o kadar bak ben diyorum bak. Ben bu sene içinde dört sefer ben Diyarbakır'a geldim. Yediğim en iyi ciğerdi bu.
Hakikaten öyleydi ya.
Yani bu ne bileyim bir sürü yer, yere git.
Perdeli olanın tadı ayrı, şişin tadı ayrı. İkisi de ayrı güzeldi değil mi?
Tabii. Ayrı ayrı güzel hepsi. Yani hepsi güzel yani.
Ve arkadaşlar bu tarz videoların devamı gelecek. Yakında eğlence videoları da gelecek. Şimdi sokak lezzetinden devam ediyoruz. Bunu her videoda söyleyeceğim, tetikte olun. Düşünce ve isteklerinizi yorumlara bırakmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayanlar için söylüyorum, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.